Merhaba arkadaşlar. Tkinter derslerinin 3. dersiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde ne yapacağız? Penceremizi oluşturduk. Tamam. Label'larımızı da ekledik. Label'larımızın yazı tiplerini, renklerini de gördük şimdiye kadar. Tamam, çok güzel. Bundan sonra arkadaşlar penceremizi boyutlandıracağız. Onu da arkadaşlar şu şekilde ne yapalım? Import tkinter as tk diyelim arkadaşlar. Daha sonra şurada zaten daha kullanmadığın şeklinde geliyor zaten. Tkinter'i daha kullanmadığımız için böyle bir ünlem işareti veriyor. Uyarı işareti veriyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Form nesnemizi oluşturuyorduk başta. TK'dan TK sınıfını çağırdık. Peki. Bir de form nokta main loop diyelim arkadaşlar. Form nokta main loop'u da dedikten sonra arkadaşlar şu şekilde gelelim. Şimdi formumuzun belli bir başlığı vardı. Bir başlığı olmalı ki içerisinde ne olduğunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki başlığa ne diyoruz arkadaşlar bu dersimizde? Tkinter dersleri ders kaçtı arkadaşlar? Ders 3'tü. Peki. Başlığımızı ekledik. Formumuzu belli bir boyutlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani boyutu belli bir şekilde bize gelmesini istiyorum. Eğer ben bu şekilde çalıştırırsam eğer, mesela şu şekilde çalıştırdığımı farz edelim. Ne geldi arkadaşlar bana? Şu şekilde başlığı tam olarak görmediğim ya da içinde label olsaydı label'ı tam olarak görmediğim bir şey geldi. Form geldi. Bir de şöyle label olarak gelelim arkadaşlar. Label eşittir diyelim. Tk label. Daha sonra içerisinde arkadaşlar neyin üzerinde olacak bu? Formun üzerinde text eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Diyelim ki ders 3 diyelim. Ders 3 diyelim ve çalıştırdığımız zaman zaten gelmeyecek çünkü daha packlemedik. Label nokta pack diyelim. Yani paketleyeceğiz aslında. Çalıştırdığımız zaman arkadaşlar şu şekilde ne yaptı? Ders 3 dedi ve çok küçük geldi. Şuraya baktığınız zaman arkadaşlar çok küçük geldi. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim penceremizin belli bir boyutu olması gerekiyor. Form nokta geometri arkadaşlar. Geometri dedikten sonra şuraya şu şekilde tırnak açıp diyelim ki boyutu 500 olsun. X genişliği aslında 500. Bir de yukarıya doğru ne olsun arkadaşlar? 250 olsun ve çalıştıralım bakalım ne olacak arkadaşlar. Ne yaptı? Şu şekilde yatayda 500, yani x ekseninde 500, y ekseninde ne geldi arkadaşlar? 250 geldi arkadaşlar. Peki ne yapacağız arkadaşlar bundan sonra?
Bir de ekranda belli bir alanda gelsin istiyorum. Şu şekilde çalıştırdığım zaman aslında bak gördüğünüz gibi nereye geldi? Şuraya geldi direkt. Ben bunu şu ortalara doğru almak isteseydim bir de şuraya artı deyip x'de 500, y'de ne olsun arkadaşlar? Y'de 350 olsun diyelim ve çalıştıralım arkadaşlar. Ne geldi? Bu sefer tam şuraya geldi arkadaşlar. İstediğim boyutta, istediğim şekilde geldi arkadaşlar. Peki. Şuraya arkadaşlar tam şuraya geldi. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi tam ortada geldi. Peki ben bunu şu şekilde arkadaşlar ben 500 artı 350 dediğim zaman x ekseninde 500, y ekseninde 350 olarak geldi ve çalıştırdığım zaman ne yaptı arkadaşlar? Şuraya tam ortaya istediğim yerlere getirebilirim arkadaşlar bu şekilde. Neyle getiriyorum? Geometri fonksiyonuyla getiriyorum arkadaşlar. Peki ben deseydim, evet şuraya şu şekilde bir kez daha çalıştıralım. Çalıştırdığım zaman arkadaşlar ben bunu bu şekilde kısalt, büyütüp inceltebiliyorum ya da büyütüp küçültebiliyorum. Aşağıya doğru da büyütüp de küçültebiliyorum. Şu şekilde mesela hiç görünmeyecek şekilde de yapabilirim. Ben diyorum ki belli bir süreden sonra, belli bir boyuttan sonra daha ne küçülsün ne de büyüsün. Onun için form nokta min size diyorum arkadaşlar. Min size dedikten sonra min size'ın içerisinde diyorum ki şu şekilde minimum boyutu, hatta ne yapalım, 450'ye 400 diyelim minimum boyutu. Bir de formumuzun maksimum boyutu olsun. Maksimum boyuttan daha fazla çıkmasın. Peki bu boyutumuz ne olsun? 550'ye 550, 550 olsun arkadaşlar. Ve çalıştırdığımız zaman arkadaşlar ne yaptı bize? Evet, şurası. Şurayı silmemiz gerek. Evet. Şimdi çalıştırdığımız zaman arkadaşlar ne geldi bize? Formumuz geldi. Tamam, çok güzel. İstediğimiz yerde. Böyle çektiğimiz zaman arkadaşlar ne yaptı? Çok, çok fazla çekemedim. Peki içeri doğru attığım zaman bakın hiç çok fazla gidemiyorum. Sadece 450 ile 550 arasında gidip gelebiliyorum. Peki aşağıdan yukarıya ne kadar değiştirebiliyorum? O da ne yapacak? 500, 400'den 550'ye kadar. 400'den 550'ye kadar. Şu şekilde baktığınız zaman 400'den 550'ye kadar arkadaşlar. Max size ve min size dediğimiz yani maksimum boyutlandırma ve minimum boyutlandırma olarak geçer arkadaşlar. Eğer siz daha fazla kimsenin yani boyutuyla çok fazla oynamasını istemiyorsanız, sabit bir boyut istiyorsanız o boyutları bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Peki ben burada şu şekilde oynuyorum. Şu şekilde göstereyim burayı. Formum bu şekilde geldiği zaman arkadaşlar bu şekilde boyutlarıyla oynayabiliyorum. Peki ben bu boyutlarıyla oynamasını istemeseydim gelen kişinin, sabit bir boyutum olsaydı ya da x ekseniyle oynasın, y ekseniyle oynamasın şeklinde deseydim arkadaşlar. Onun için buraları silmem gerekiyor. Çünkü max size bir de min size olmuyor. Şu şekilde beraber kullanamıyorum onları.
Diyelim ki formumuzun şu şekilde bir şeyi var arkadaşlar. Yani ne diyorum arkadaşlar? Resizeable arkadaşlar olacak. Resizeable'ın ne olacak arkadaşlar? İçerisinde false ya da true olacak arkadaşlar içerisi. Yani false false dediğim zaman arkadaşlar ne x ekseniyle oynansın ne de y ekseniyle oynansın diyor. Bu şekilde geldiğim zaman arkadaşlar şu fark ettiyseniz şurada fareyle şu an tutamıyorum. Aşağı geldiğim zaman aynı şekilde aşağıyla da tutamıyorum. Peki ben bunu true yapsaydım ne olmasını beklerdim arkadaşlar şu an? Benim şurayı kapatayım. Tekrar açayım. Ne olmasını bekliyordum arkadaşlar? Şimdi benim x eksenimde herhangi bir şekilde oynama yapamamam gerekiyor. Yani bu şekilde fark ettiyseniz çekiyorum. Çekiyorum. X ekseniyle oynama olmuyor. Peki y ekseniyle bakalım oynama yapabiliyor muyum? Buraya geldim. Ne yaptı? Oynayabiliyorum rahat bir şekilde. İşte resizeable fonksiyonuyla arkadaşlar ben penceremi oynatabilirim ya da oynatmayabilirim. Peki bunları ikisini de false false yapalım arkadaşlar ve bir kez daha çalıştıralım. Bir kez daha çalıştırıp şu şekilde geldiği zaman fark ettiyseniz oynama yapamıyorum. Hiçbir şekilde ne küçültüyorum ne de büyütebiliyorum. Peki. Başka ne görmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bu derste görmemiz gerekenler bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.